Bizler sizlerle varız. Vallahi sizler olmazsanız bir biz, biz bir hiçiz. Vallahi hiçiz, billahi hiçiz.
Teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür, çok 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 teşekkür ediyoruz. Hakikaten e, çok duygulu dakikalar yaşadık stüdyoda. E, oylama için son dokuz dakikaya girdik bu arada.
Çok güzel şarkı ama.
Grafik henüz ekrana yansımadı ama son dokuz dakika yarışmacılarımız arasından desteklediğimiz yarışmacıya S M S'ler göndermeye devam edebilmeniz için bu son dokuz dakika lütfen iyi değerlendirin. Ee, son e, baktığımız duruma göre fazla bir değişiklik yok grafiklerde. yüzde otuz bir ile birinciliği korumaya devam ediyor. Hala ismini bilmediğimiz işinizden biriniz. Onun dışında Sayın Deniz Hanım, sizin bir e, zannediyorum teşekkürünüz var. Onu da bir alalım. Artık son yayındayız.
Ah, bir çöktük.
Dolayısıyla herkesin söyleyeceği son sözler için zaman ayırmak zorundayız.
Ee, şey gerçekten duygulu anlar yaşandı burada ama şarkıda ne diyor?
Evet, evet.
Sarıl umuda. Yani e, pozitif olmaya ben davet ediyorum herkesi. Allah bir kapıyı kapar, bir pencereyi açar. Buradaki
Çok doğru.
Buradaki güzel hanımefendilerle e, burada karşılaşıyoruz. Bana bu kolyeyi hediye eden bu güzel hanıma çok çok teşekkür ederim. E, saçlarımızı her gün e, farklı modeller haline getiren Hüseyin Bey'e, güzel makyajlarımızı yapan Selda'ya çok teşekkür ederiz.
Selda.
Ayrıca beni giydiren Berin Akyüz ki hep iltifat aldım. E, ona da çok teşekkür ederim.
Gerçekten hepimiz çok beğendik şimdiye kadar. Her birini ayrı ayrı. Burak'cığım, senin de bir teşekkürün var. Hemen seni alayım buraya. Galiba gelmen gerekecek değil mi?
Olabilir.
Burada tüm jüri üyelerini tanıdığım için çok memnun oldum. Fakat iki kişiye aranızda özel bir teşekkür etmek istiyorum. Özel sohbetlerimizde Nihat Doğan'la çok fazla fikir alışverişi yaptık.
Estağfurullah, estağfurullah.
Beni manevi olarak çok destekledi.
Estağfurullah. Estağfurullah, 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 estağfurullah Burak'cığım, estağfurullah, estağfurullah.
Buradan onu tanıdığım için çok teşekkür ettiğimi söylüyorum.
Hiç gerek yok, hiç gerek yok, estağfurullah.
Ve ayrıca sevgili Deniz Hanım yeri geldiği zaman beni bir arkadaş sevgisiyle, yeri geldiği zaman abla saygısıyla, yeri geldiği zaman da anne şefkatiyle destekledi. Huzurlarınızda ona çok teşekkür ediyorum.
Canım benim. Evet, bir de böyle yarışmacılarımız var ki e, S M S'lerle birinci gelemeseler de burada kalplerimizi kazanan arkadaşlarımız var. Herhalde en büyük e, kazanç da böyle bir şey olsa gerek bir yarışmada bile diye düşünüyorum.
Ben de Sevim Hanımcığım, ben de e, hep sitem ediyordum jürideki e, diğer çok saygın, çok saygıdeğer arkadaşlarıma hep ödüller, öd, Allah bullak ettin bizi abla, <laughs> ödül diyoruz.
Ya Nihat hakikaten muhteşem bir şarkı.
Hediyeler, teşekkür ediyorum.
Gerçekten çok güzel bir şarkı olmuş.
Söz müzik kimin? Sana mı ait bu şarkı?
Fikret, Fikret Sebas abimin. Bu arada onu söyleyecektim, hediyeler verdi arkadaşlar. Ben de bugün nasip oldu. Burak kardeşimin bu güzel hediyesi için çok teşekkür ediyorum Burak'cığım, sağ olasın.
Rica ederim.
Herkes birbirine teşekkür ediyor. Benim de bir iki teşekkürüm var gerçekten. Beni her gün e, bu güzel kostümlerle buraya çıkmamı sağlayan ve bu güzel takılarla burada olmamı sağlayan, beni sizler için süsleyen Kremlin e, Pırlanta'nın sahibi Ercan Karaca'ya ve e, beni böyle güzel giydiren Adil Işık'tan